11. Duha 93. Grup Kuşluk Vakti. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ya Muhammed! Kuşluk, grup, güneşin yükseliş vaktine. 2. Ve karanlığın çöktüğü geceye andolsun ki, dikkatinizi çekeriz ki.
Bütün gündüze anlamında da olup, gece ile birlikte bütün güne ve vakitlere yemin edilmektedir diyebiliriz.
3. Şirk koşan inkarcıların söylediklerinin aksine, Rabbin seni bırakmayacak ve darılmayacak da.
İlk 10 sureden sonra bir süre vahiy kesilir gibi olduğunda inanmayanlar bunu fırsat bilip Hazreti Muhammed'e laf atıyorlar ve Allah'ın onu bıraktığını ileri sürüp duruyorlardı.
4. Ayrıca şuna emin ol ki, ahiret yaşamın, dünya hayatından çok daha hayırlıdır. 5. Ve Rabbin sana çok şeyler bahşedecek ve sen de razı ve mutlu olacaksın. 6. Ya Muhammed! Nitekim biz seni bir öksüz olarak bulup, kollayarak bu aşamaya gelmeni sağlamadık mı? 7. Yine seni bilgi yönünden dalalete, şaşkınlığa düşmüş bulup, sonra doğruya yöneltmedik mi? 8. Ve seni yoksul, eksik bilgili bulup, zenginliğe, bilgili hale kavuşturmadık mı?
Demek ki peygamber de olsa peygamberlik görevi bildirilmeden önce dalalete düştüğü, hatalar işlediği dönemleri olmuştur. Buradaki fakirlik, ilahi bilgiler fakirliğidir.
9. Sakın sen de yetime kötü davranma ve onu üzme. 10. Ve gerçekten ihtiyacı olanı da geri çevirme, olumlu olacak çabanı esirgeme ve la tenher.
Bir ihtiyaç, maddi olabileceği gibi manevi destek veya bilgi verme, organ bağışı şeklinde de olabilir ki böylesi bir yardım, infak olarak tanımlanmaktadır. 10. ayette geçen tenher kelimesi, Kevser 2. ayette geçen venher, Allah yolunda çabanı esirgeme anlamında olan bir kelimedir.
11. Ve Rabbinin verdiği nimeti, peygamberlik görevin gereği, Kur'an'ı sözle ilet, tebliğ et ve bildirilenlere uygun davranışlarınla da Kur'an'ın doğruluğunu göster, örnek ol.
Ayette Hazreti Muhammed'in Kur'an'daki muhkem, değişmez ana kurallara ve bulunduğu topluma hitap eden müteşabih, değişken araç mesajlara uygun davranışlarda bulunması ve yaşantısını da buna göre düzenlemesi istenmektedir. Dolayısıyla peygamberi örnek alacağımız söz ve davranışları, o zamanki Bedevi Arap bireyi olması nedeniyle Kur'an'da bildirilen müteşabih, değişken araç kural ve hukuk prensiplerine uygun olanlar değil, muhkem, değişmez ana kurallara göre olan davranışları ve verdiği evrensel, zamanüstü kararlardır, hükümlerdir. Zaman içinde Hazreti Muhammed'in insan olması nedeniyle olan yaşantısına, toplumun gelenekleri yanında muhkem, değişmez amaç veya müteşabih, ilahi semboller veya zaman ve zemine göre değişken olan araç mesajlara uygun bütün kurallarına tek kelimeyle sünnet denmiş ve buna ilişkin Hazreti Muhammed'e atfedilen rivayetler temelli binlerce söz türetilip 830'lu yıllarda kitap haline getirilmiştir. Ancak bu söz ve rivayetlerin sağlıklılığının tek filtresinin Kur'an'daki muhkem, değişmez ana kurallar olduğunu, her biri birer hedef olan bunlara ulaştırıcı araçlar, yöntemler olan müteşabihler, değişkenler olmadığını unutmamak gerekir.